Usta çıktın mı? Neredesin? Usta cevap ver. Usta! Usta neyin var usta? Konuş benimle usta! Mesut! Alo! Alo! Usta ne oluyor?
Abi ne oluyor ya?
Mesut'a bir şey olmuş ya.
Ne olmuş abi?
Ne oldu ya?
Bilmiyorum. Usta bir ses ver be adam.
Abi saldırıya falan uğramış olabilir mi?
Bilmiyorum Melek, bilmiyorum. Dağılıp Mesut'u arıyoruz arkadaşlar. Telsizler açık. Ali, Sinan siz benimle gelin.
Tamam abi hadi.
Hadi.
Nasip, Necmi, Tahir, bekleyin. Beşir! Beşir nereye? Beni aldılar, nereye Beşir? Atmacı bir Rüzgar Gülü. Cevap ver Rüzgar Gülü. Atmacı bir. Ateş altındayız. Cevap ver lan! Tepenin ardında mevzi var. Roket atarlar mevziye. Destek ateşi nerede kaldı Rüzgar Gülü? Rüzgar Gülü cevap ver.
Mesut kendine gel oğlum.
Ne oluyor abi? Ateş mi ediyorlar ya?
Oğlum silah sesi falan duydunuz mu siz ya?
Ya hadi bulalım şu adamı ne olur ya.
Cevap ver Rüzgar Gülü.
Bu ne böyle ya?
Atmacı bir.
Aklıma bir şey geliyor ama gel.
Etrafımız sarıldı, ateş altındayız. Yoğun ateş altındayız. Bozulu mevkini açın takviye.
Hüsnü abi duyuyor musun?
Murat aramaya devam edin oğlum. Bulun şu adamı. Devam edin.
Anlaşıldı abi.
Aşağı sokağa bakalım.
Abi Mesut abinin telefonu.
Hay anasını satayım, sinyal takibi de yapamayacağız ha.
Allah kahretsin be. Mesut!
Beşir. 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 Beşir! Abdülcemil Beşir! Abdülcemil Beşir!
Ne yapıyor ya? Kaçıyor, kaçıyor.
Sıcak temas sağlandı.
Kaçıyor. Anons geç hemen. 44-30 merkez. Beyoğlu tüm ekiplerin dikkatine.
Silahlı saldırgan ekip otosuna ateş açtı. Şahıs 1.90 boylarında iri yapılı, siyah kabanlı, siyah bereli Smith Wesson silah taşıyor. Tüm ekiplerin dikkatine.
Mesut bu.
Rıza babayı arıyorum.
Polise mi ateş edecek? Olacak şey değil.
45-42'den 44-30'a.
Dinlemede.
Yakındayız, adres verin, tamam.
Baba. Baba birileri Mesut abiye bir şey yaptı.
Ne oldu Ali? Ne yaptılar Mesut'a? Söylesene oğlum.
Baba ateş ediyor ya. Önüne gelene ateş ediyor. Polislere ateş ediyor. Bölgede ne kadar ekip varsa peşinde.
Nasıl olur Ali? Ali nasıl?
Rıza, Rıza ne oldu?
Anlamadık ki baba.
Ali! Ali neredesiniz? Ali! Tamam tamam geliyorum geliyorum.
Rıza bir şey söyle, ne oldu?
Çıkmam lazım Ayla, çıkmam lazım.
Kime ne oldu?
Abi!
Ne oldu abi?
Koşun Melek, koşun Murat!
Koş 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 koş!
Bulun Mesut Ali. Herkesten önce, herkesten çabuk. Koruyun onu Ali. Mesut'u kendinden koruyun. Mesut'u vermeyeceğiz Ali. Ölmek kaderse boynumuz kıldan ince ama böyle değil. Böyle olmaz. Bu gece bu namussuz şehre Mesut'u vermek olamaz Ali. Olamaz. Bir gün elbette birileri anlatacak Ali. Sen oğlunu anlatacaksın mesela. Torunum Efe'yi anlatacaksın. Bir zamanlar bir Mesut komiser vardı diyeceksin ama bugün değil Ali. Bugün değil.
Mesut abi!
Kesin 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 ateşi kesin!
Kes ateşi!
Kes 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 ateşi kes! Polisiz biz de.
Ne demek ateş kesin?
Abi!
Herif delirmiş, kurşun yağdırıyor be.
Ya biz de farkındayız. Halledeceğiz. Yeter ki siz geride durun hadi.
Siz de o ekipsiniz değil mi? Asayişteki özel ekip. Arkadaşınızı koruyorsunuz.
Hayır, sizi koruyoruz.
Ya çıkın şuradan, çık çık.
Ulan anlatacak zaman yok. Geçin şöyle.
Kalk. Çık şuradan.
Geç.
Hadi geç.
Geç. Geçin şöyle arkaya.
Abi!
Mesut! Mesut biziz, ateş etme. Hadi Mesut, bırak silahını. Mesut!
Yeşim! Yeşim git buradan! Yazık etme kendine Yeşim.
Tamam tamam tamam, durun, sakın çekmeyin silahlarınızı.
Tamam, geçin şöyle arkaya.
Görünüşte daha kötüleşir ha.
İndirin o silahları.
Sinan sen benimle gel. Yan binadan yukarı çıkacağız. Siz de oyalamaya bakın. Konuşturun.
Tamam abi tamam.
Buraya da fazla yaklaştırmayın resmileri. Resmilere dikkat edin.
Dikkatli dikkatli. Git geride kal. Mesut abi. Abi! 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 Mesut abi, ben Mesut abi, ben Abi duyuyor musun? Mesut abi! Ne yapacaksın?
Yakından görürse belki tanır.
Dikkatli ol.
Mesut abi! Mesut abi! Bak silahım da yok. Hadi sen de çık abi. Sen de çık abi.
Abi!
Murat! Mesut yapma! İyi misin? Murat iyi misin? Var mı bir şeyin?
Ambulans çağırın hemen.
Ambulans!
45-41 merkez.
Tamam.
İyi misin?
Bilinen yere acil ambulans.
Yeleğine mi geldi?
Evet.
Murat! Tamam iyi iyi.
İyiyim.
Tamam.
Usta. Usta bak yüzüme bak. Usta, usta konuş benimle. Hüsnü Çoban ben. Konuş benimle usta.